Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ne oluyor lan?
Ah! Kanka Sage 120 aşırı low.
Es ist Miami yesin. Fatih benim yesin.
Oo Fatih Marshall hem de ha.
Bir düşman kaldı.
Sen makinasın.
Yavaş yavaş oluyor.
Çak çektim amına koyayım ya.
Tabancamın sapını gülle donatacağım.
Şey mi dostum?
Bir düşman kaldı.
Yine yangınlar.
Mid vardı, dikkat bir de.
Helal!
Bir düşman kaldı. Spike. Bir düşman kaldı.
Sağda. Ya yukarıya çıkıp duruyor ya.
Ne oluyor lan? He?
Rakip çıktı.
Sinsi atak.
Spike B'de düştü.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Garaj geldi. Aya! Böyle bir şey yok amına koyayım ya.
Oha.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
135 ya.
Yolumdan.
Makinasın makina.
Vay be.
Savunucular kazandı.
Oğlum ne çabuk öldünüz amına koyayım ya.
Ben iki kere öldüm.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.